Devletimiz şöyle veya böyle dilimiz kısıtlanıyor. Mesela bir savaş kelimesini alıyoruz öyle biz. Sakarya Harbi demek yanlıştır. Milli, Milli Mücadele Harbi deriz. Sakarya Muharebesi deriz. Harbin içerisinde pek çok muharebe vardır. Değil mi? Çanakkale Muharebeleri, Birinci Dünya Harbi. Şimdi biz harbi, muharebeyi, cidalı, mücadeleyi hepsini attık. Bir savaş kelimesini koyduk. Ve Türk Dil Kurumumuzun başına da Agop Dil Açar'ı getirdik. Şimdi ben kesinlikle bizim kültürümüzde yabancıya açık vardır. Yorgo Bacanos diye bir adam vardı çocukluğumda ben. Devamlı müzikle zevkle dinlerdik. Türk Dil Kurumu'nun başına da Agop Dil Açar gelebilir. O da bu toprağın çocuğudur. O da gelebilir. Fakat bu adam öldü. Devlet televizyonu bunu Adil Açar. Agop'un A'sını aldı. Dille birleştirdi. Adil Açar diye veriyor. Peki niye gizliyorsun sen bunun Agop Dil Açar olduğunu? İsyan mı edeceğiz biz? Şimdi bir taraftan dilin daraltılıyor, daraltılıyor. Öteki taraftan dilin en büyük himayecisi olması lazım. Hüküm Başkanı ne diyor? Türkçe ilim dili olamaz diyor. Daraltan sensin, olamaz diyen sensin. Çetin Altan diyor ki yazısında yazdı, sevinin arkadaşlar diyor. iki bin elli beşte burada herkes İngilizce konuşacaktır diyor. Mütefekkirin bunu söylüyor. Mütefekkirin. Yok başkanın, ilimin babası da bunu söylüyor. Devletin de satırla dilini doğuruyor. Almanca dünyanın en zengin dillerinden birisidir. Eğer Almancadan Latince kelimeler atın, ben tıraş olurum diyemezsiniz. Ich rasiere mich. Rasieren refleksiftir, Latincedir. Rasieren. Şimdi her dil diğer dilden kelime alır. Şimdi dünyanın yetiştirdiği en büyük lingüistler Max Müller, Max Scheler'dir. Max Müller ve Max Scheler diyor ki, sanki dünyanın en büyük dil alimleri bir araya gelmiş. Bütün dillerin en sağlam kurallarını benzetmişler, ortaya Türkçe diye bir dil çıkarmışlar. Dilin büyüklüğü ve güzelliği kelime sayısında değil, meram ifadededir. Bekledim gelmedin. Bunu bir Avrupa dilinde söylemen için bir çuval kelime kullanman lazım. Bekledim gelmedin. Ich habe auf dich gewartet, aber du bist nicht gekommen.
Doğru mu? Şimdi kardeşim bu suikast değil midir? Mütefekkirin böyle. Devlet para veriyor. Gidin Almanya'da bir tane İngilizce, Fransızca mektep görün. Şimdi bunları izah etmekle senin benim kalbim ceddimiz için, bayrak için bağ çarpabilir. Ama bizim hikmeti vücudumuz ne?